Selamlar arkadaşlar, ben Muhammed Ceylan. Yeni dövme hoş geldiniz. Bugün sizlerle hakem oluyoruz. Bana güvenebilirsiniz, eyvallah. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Para her şeyin çözümüdür. Evet hocam, şimdi hakemin dünyasına hoş geldiniz diyor. Benim gibi bir hakem görmemişlerdir. İzleyin, sadece izleyin. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Şöyle güzel bir isim. Aklıma harika bir hakem geldi. Muhammed Aydınus. Şimdi Muhammed Aydınus ismine yakışacak bir karakter seçmem gerekiyor. Bir şey diyeyim mi? Direkt bu. Direkt bu hocam. Muhammed Aydınus ismi bir isim olsa ya bir insan olsaydı bu olurdu işte. Öyle bir bakış atacağım ki şike yapsam bile tepki gelmeyecek. Başlamak için bölge seçin. Türkiye nerede kardeşim? Türkiye nerede kardeşim? Türkiye nerede? Türkiye yoksa kardeş ülkemiz Azerbaycan. O da mı yok kardeşim? Diğer bir kardeş ülke Suriye. Ben kimi seçeceğim oğlum? İngiltere'yi seçecek. En azından kaliteli oyunu ortaya koyan futbolcular vardır orada. Devam ediyorum. İngiltere'yi seçtik. Muhammed Aydınus ilk maçına çıkıyor. Dragons Golden Knight. Sokak oyunu mu? Ne sokak oğlum? Oğlum bana Premier Lig yöneteceksin diye geldiler. Öyle bir teklif yaptılar. Ben kabul ettim. Lan ne diyorsun? Hedefler mi hedefler diyor. Şu anda sadece sokak futboluna katılan tanınmayan bir hakemsiniz mi? Bana böyle gelmemişlerdi. Ben sözleşmeyi okudum, kabul edin dedim. Bir sodaya oturtmadınız kaldı. Statüsünü yükseltmek ve bir sonraki seviyeye ilerlemek. Ben bence hak etmişim. Bu Türkçe ile zaten Premier Lig mi yönetilir? Çünkü İngilizce biliyorum. E-posta istatistik mi? Muhammed Aydınus şu an oğlum karizmaya bak lan. Futbolcular biraz ağlayacak ama yapacak bir şey yok. Hemen maçımıza gidiyoruz. Dragons maçı. Nasıl oynanır mı? Ne nasıl oynanır oğlum? Geç lan burayı. Maç başladı. İlk düdükle maçı başladım. Düt düt. Durun oğlum lan. Düdüğü çalmadan niye başlıyor? Offside'da. Offside yapma. Orta sahada güzel bir çalım attı. Ronald iki sağ sol yaptı. 7 numara. Artist artist takılıyor. Oo, mükemmel bir gol. Düt düt düt. VAR'a gidiyoruz. Oğlum VAR'a gitmedim. Lan neyse bunlar para verir belki. Bunlar zengin bir takıma benziyor. Faul kontrolü gel kardeşim gel. Gel. Savunma manevrası sırasında Ronald Edwards'ın bacakları temas ederek bir yolculuğa neden oldu. Ne diyorsun oğlum, bacak bacak arası. Ya şurada aile izliyor ya. Sözlü uyarı kardeşim, maçı başı olduğu için olumlu konuşma. Harika bir enerjim var ama bunu kurallar içinde kanalize ettiğimden emin olalım. İleriye doğru ittirmeye devam et. Oo, olumlu konuşma yapmam lan ben. Tarafsızım oğlum ben. Faul yaptın lan. Edwards senlik bir sıkıntı yok. Kırmızı kart göstersem mi lan Edwards'a? Ben niye böyle bir şey yaptım oğlum? Kimse beni oyundan atmadı. Maça kimse taraftar atlamadı. Bu nasıl taraftar oğlum? Başakşehir'le mi oynuyorsunuz? Ha Doruk 9 numara gidiyor. Hold. Hold verdi. Faul kardeşim faul. Topu çalmaya çalışırken Dragons takımındaki Dixon müdahalesini yanlış hesaplar ve Collins'i tökezletir. Bu da açık bir faule yol açar. Dixon. Neredesin lan Dixon? Sarı kart kardeşim. Ceza sahasına yakın olduğu için o bir faul. Oyunu temiz tutalım ve kurallara göre... Neyse konuşmayacağım ya. Ben sana niye anlatıyorum? Sarı kart işte. Golden Christ'ı ayarla kardeşim. Evet, serbest vuruş. Mükemmel gol var. Düt düt düt.
Dur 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 dur. Şuradan geliyor bak. Bak havada ne kadar duruyor. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. saniyede gol oluyor. Gol. Güzel bir gol. Efsane bir gol olduğu için karışmayacağım buna. Hunter verdi Nile. Nile gidiyor. Nile gole gidiyor. Tek başına Nile. Son anda Matthews. İlk yarı artı 2 veriyorum. Artı 2 oynatma. Düt düt düt. Artı 2 oynatma, dur lan. Kamera görmüyor. İlk yarı Golden Knights. Golden Knights inşallah zengin bir takımdır. Yoksa var ya harbi diyorum belanı. Faul oğlum, daha santra yapmadan nasıl faul yapabiliyorsun? Bence yanlıştı. Yani VAR hakemi yanlış gördü. Ondan ben hemen dedim ne faul oğlum, ben görmedim lan. Henderson, Henderson ve Ronald. Ronald 7 numara. Seni de atarım bak 7 numara. Benim 7'ye bir garajım mı var lan? Ronaldo'cuyum aslında. Niye öyle oldu? Son anda direği yaladı geçti. Bir yandan da spiker. Faul kardeşim. Dane rakibin üzerinde mi atladı? Dane senin sarı kartın mı vardı galiba? Sarı kart. İkinci sarıdan atıyorum lan seni. Oğlum adamın üstüne niye atlıyorsun lan? Senin kız arkadaşın yok, manitasızlıktan bunu mu yapıyorsun şimdi? Saygısızlık benim için saygı. Devam et. Devam kardeşim. Düt düt. Golden Knights topu alıyorsunuz. Maç tekrardan düdük atışıyla devam etti. At lan gol. At gol artık. Doğru faul yaptın lan. Golden Knights'tan Matthews bir pası uzatılmış bir kol ile istemeden bloke eder. Bu da bir el topa ihlaline yol açar. Yok saydım. Görmedim ben. Devam. Dane. Dane mükemmel gol. 2-1. Benim amacım seyirciler böyle şahlansın. Maç böyle basit olmasın lan. Benim amacım o kardeşim. Ben mükemmel. Maç bitsin. Puanlama 1.9 mu? <laughs> Ya ben siz yanlış puanladınız. Ben bilmem. Doğru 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 doğru. Hepsi doğru. Biraz yanlış mı? Biraz yok lan, o da doğru. Tamamen yanlış mı? Ne yaptım oğlum? Top yanlış takıma. Vay oğlum, top yanlış takıma vermişim. Adamlar free kick'ten gol atmıştı. Benim için bir deneme maçıydı. Albion The Dream Team'le maç yapacağım. Bu maçta var ya efsane olmayanın ben. E-postamıza küfürler mi geldi lan? Bu oyunu satın aldığınız için teşekkür ederiz. Bu oyunu satın aldığınız için teşekkür ederiz. Tamam kardeşim. Anlaşıldı, tamam. Güneşin etrafında bir yıl daha kutluyoruz. Oğlum ben niye böyle postlar atıyorum lan? 2010'da Facebook mu kullanıyoruz? Düzgün şeyler at lan. Instagram'da zaten bakmıştık. 46 abone mi? Oo. Sonraki maça gidiyoruz. Bu maçta gerçekten çok doğru hamlelerle mükemmel bir maç yöneteceğim. Sözüm söz. Bak hakemlik sözü. Bu hakemlik sözü var ya. Çok önemlidir. Young gidiyor. Young. Genç Young. Genç Young. Herkesi çalımladı. Tek tek. Son anda Belhanda dönüş yaptı. Kaleye doğru dönüş yaptı. Vursana oğlum. Faul kontrolü. Durun. Durun durun durun. Önemli benim için. Topu çalmaya çalışırken Albion'dan Armstrong müdahalesini yanlış hesaplar ve Smith'i tökezletir. Bu da açık bir faule yol açar. Maçın başı olduğu için sana sözlü bir uyarı yapıyorum.
Kural ihlali, dikkatli devam edersen bu arada saçın çok güzelmiş. Hangi şampuanı kullanıyordu? Neyse neyse, biraz hakemliğim. Oyuncularla iç içe olmak istemiyorum. Samimiyeti çok arttırdım biliyorum. Sakinim, devam ediyorum. Tamam, maçı Dream Team'e vermeyeceğim. Tamam, Dream Team'e veriyoruz. Çok iyi yönettik şimdiye kadar. Harika bu maç var ya, 10 üzerinden 10 almak istiyorum. Güzel bir uyarı yaptığımı düşünüyorum. Perry son anda Bradley Yusuf mükemmel pas, offside. Offside. Offside vardı orada, bir offside. Bak bak, offside var dedim sana. Golü iptal et lan. Matthews başlattı maçı. Hakem o kadar iyi yönetiyor ki bir faul kontrolü yapmam lazım. Rakibin üzerinde mi atladı Murray? Kardeşim sözlü uyarı. Lütfen biraz daha sakin olalım. Kötü sporculuk davranışı gözlemlendi. Oyunu saygılı tutalım. Aynen öyle. Sakiniz sakiniz. McDonald'da kırmızı kart vermeyeceğim. Hayır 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 hayır. Güzel paslaşmalar tiki taka ile ilerledi Dream Team ve gol. Bir VAR'a gitmek istiyorum. Şöyle bir bakalım, offside çizgisine bakıyorum. Offside çizgisi 1 dakika. Biraz daha ilerlet hocam. Biraz biraz daha ilerlet. Mükemmel pas. Gibson aldı. İki kişi geçti, vurdu. Vur artık, vur. Vurdu. Vur artık, bu gol. Tamam, güzel. Golü onaylıyorum. Yok yok, mükemmel oynuyor yok yok var ya, hakemcilik tarihimde ilk defa bu kadar güzel oynayan bir oyuncuyla oynuyorum. Emerson rakibin bacağına bastı mı? Kırmızı kart. The Dream Team adına bu kırmızı kartı çıkartmak zorundayım. İnşallah Instagram'da küfür etmez. Ve Dream Team'e kırmızı kart gösteriyorum. Hemen bir konuşma yapıp kırmızı kartımı çıkartacağım. Kırmızı kart aldın ve sahayı terk etmelisin. Bundan ders çıkaralım ve daha güçlü bir şekilde de geri dönelim. Oğlum konuşmama gerek yok ki, adamın bacağına bas. Devam et diyorum. The Dream Team'in rakibin bacağına bastı. Albion'a topu veriyorum. Emerson maçtan çıkıyor. Bu gerçekten bir kırmızı karttı yani. Oğlum nasıl atamıyorum? Pardon oğlum, ben hakem, tarafsız bir hakemim lütfen. Top oyun dışı. Top hakimiyetini şu şekilde ayarla. Kim attı lan? Dream Team attı. Albion'a ver maçı. Albion topu aldı. Ve top kaybı yaptı. Armstrong, Smith. Hakem saatine baktı ve artı bir vermeyeceğim bu arada. Artı bir çok iyi maç gidiyor şu an. Hatta bir kırmızı kart olduğu için artı bir bence çok ideal olur. Uzatma artı bir verildi. Adams ilk yarı 1-0 The Dream Team adına geçiyor. İkinci yarı başladı Perry. Perry verdi. Gibson. Gibson. Gibson orada bir faul tespit etti hakem. Albion'dan Armstrong rakibine direkt dirsek mi attı? Oğlum kırmızı kart. Buna konuşma yapmam gerekiyor galiba. Çünkü oğlum saçı çok güzelmiş. Yine mi bu adam oğlum, ben bunu sana göstermemiş miydim? He konuşmuştum lan, sözümü dinlemezsen işte böyle kırmızı yersin. Asıl sebep bu. Faul yapman değil. Dirsek niye atıyorsun lan? The Dream Team'e topu veriyorum. Armstrong maçtan çıkıyor. İki takım da şu an 10 kişi. Bakalım maçın devamında neler olacak. Albion'dan Bradley başını başka bir oyuncunun kafasına çarptı ve bu nedenle sahada yatıyor. Oyunu ya düt düt düt. Şu an oğlum bir tane kardeşiniz şu an yerde yatıyor lan. Ne maç oğlum, ne top oynuyorsunuz? Topu serbest bırakıyorum. Olduğu yerden tekrar devam ediyor. Devam edin kardeşim.
Davis. Davis verdi Young. Young mükemmel gidiyor. Yine harika oynuyor. Davis. Son anda kaleci. Harika bir kurtarış yaptı. Hakemin ağzı açıkta kaldı. Belki de hakem iddia oynamıştı karşı takıma. Onun için üzülmüş olabilir. Anderson mükemmel çalımlar verdi Lewis. Lewis. Gibson orada bir şey olabilir. Çok gol olursa faul kontu. O penaltı. Albion'dan Holt rakibin karşı saldırı fırsatını bozar. Kırmızı kart bu arada direkt ceza sahasında bir müdahale olduğu için. Ama tam olarak şu an kamera açım az olduğu için var geldi mi bilmiyorum. Oğlum gerçi golü vermiştik lan. Karşı saldırı fırsatını bozduğu için sarı kart veriyorum. Faul yapıldı, devam edelim. Topu Dream Team adını verdim. Penaltı vurdu, gol. Dream Team 2-0 yaptı oğlum. Ben niye bu kadar heyecanlı anlatıyorum? Spiker modunda olduğum için sakin. Adams, Young. Young aslında çok iyi oynuyordu takım adına. Bir şeyler yapmak isteyen tek oyuncu gibi gözüküyor. Hunter, Hunter döndü Clifford. Clifford, Young verdi Young. Faul, penaltı mı? Baş antrenör Albin abartılı bir TV jestiyle video incelemesi için işaret ediyor. Daha yakın bir inceleme arzusunu belirtiyor. Hocam sözlü uyarı yapıyorum. Lütfen top hakimiyetini, şu topu serbest bırakıyorum. Hadi hocam Smith. Smith son dakikalara giriyoruz. Hoca şu an saatine baktı tekrardan. Bu maç artı 2'yi gösterdim. Bakalım son durum ne olacak? 2-0 The Dream Team adına mükemmel bir oyun sergiliyor. 4,2. Harika yönettim. Bakalım hatalarımız neymiş? Çok merak ettim. Senin ben. İstatistik yanlış kararlar %75, doğru kararlar %75. Hakem türü sert mi? Yok oğlum, gayet nezih bir insanım lan. Sakin sakin oynuyordum. Lan siktir. O 1000 dolar mı? What the hell? Çok sevdim ha bu işi. Oğlum bana bunlarla gel. Sonraki maçımız Spectre Albion. Albion.